Merhabalar Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle on bin x Eslant Giant Golem farm yapmış olacağız. Öncelikle kesecek olan iki magimizde D C Premium mevcut. Onların da D C Flash'ını basmış olayım. Yeni gelen arkadaşlar için video formatlarımız şöyle ki ilk iki saat kesmeden sonra hesap yapıyoruz. Daha sonrasında on bin moba ulaştığımız zaman ikinci bir hesabımız oluyor. Ve en son bölüme de M S drop'umuz varsa M S drop'larını eklemiş oluyorum. Sizlerden ricam eğer bu video hoşunuza giderse like atmanız ve kanalıma abone olmanız olacak. Aynı zamanda kanalımıza katıl butonunu yeni aktif etmiş oluyoruz ve üye olan arkadaşlarımız var. Buradan Mesut Atasever, Mehmet Gülmez, Umut Koşar, Fuat Acar, Muhammed Mavruk, Yasin Kütükçü, Cengiz Korkmaz ve Nedim Aday'a çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Eğer sizler de tayfama katılmak isterseniz videomuzun aşağısında bulunan katıl butonuna tıklayarak aylık çok cüzi bir miktara beni destekleyebilirsiniz. Unutmadan açıdan kaç yaratık kesmişiz şimdiye kadar ona bakacak olursak on beş bin sekiz yüz kırk yaratık kesmişiz. Yani hedefimiz yirmi beş bin sekiz yüz olacak. Slottan beklentilerime gelecek olursak bolca kaliteli çöp, yani son ücrete sattığımız zaman para edecek çöpler. Aynı zamanda Boost Best, M S ve tabii ki de Chitin Drop'u bekliyorum bolca. İlk iki saat sadece Priest'imizin üstünde birikecek ne gelirse drop olarak. Yani diğer çarlarımıza drop gitmemiş olacak. Çünkü birinci elden sizlere ne düştüğünü göstermek istiyorum kabataslak. iki saatten sonra ise diğer çarların üzerinde boşaltarak farm'a devam edeceğim. Aynı zamanda şunu hatırlatmakta yarar var. Şu anda sağ üst köşenizde bir kart göreceksiniz ve bundan üç dört ay önce Eslant Giant Golem'de Mage, Priest ve Warrior'a yirmi saat boyunca gene farm yapmıştım gene. Bu videoya da göz atarak dropların ne kadar değişip değişmediğini birinci elden görebilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim isterseniz. İyi seyirler dilerim.
Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
iki saatin ardından tekrardan merhabalar. Island Giant Golem farmımızın ilk etabını tamamlamış bulunuyoruz. Inventörümüzde gördüğünüz gibi üç adet M S'miz var. dört tane çitin ve bir tane de Iron Bow aldık. İşin en güzel kısmı ise tamı tamına on M nakit paramız çıktı. Yani sonuç olarak üç çarla altı saat geniye yaktık. Ve bunun altı M'i masraf. Aynı zamanda slottan çıkan potları kullanarak kendi cebimizden sadece yüz yirmi tane mana harcamış olduk. Yani en mükemmel yeri burası çünkü masrafımızın, yani mana masrafımızın çok büyük bir kısmını slottan alabiliyoruz. Genel gider tablosu yapacak olursak da iki saat Island Giant Golem farmından geniye ve mana potu, aynı zamanda altı adet de T S'yi katarak sekiz dokuz M gibi bir masrafımız oluyor. Yani sadece slottan çıkan çöplerle, nakit parayla on M gelirden sekiz M giderimiz var. Geriye kalan iki M, dört çitin, Iron Ball ve üç tane de M S bizim karımız olmuş oluyor. Yani bu slotta üç çarla geni ile birlikte farm yaptığınız zaman sadece attığı çöpler bile kar bırakıyor. Yanına boost, M S, çitinler de işin kaymağı olmuş olacak arkadaşlar. on bin mobu tamamlamak için slota geçeceğim ben. Bundan sonraki kısmı çok uzatmadan sadece dropları ekleyeceğim, editleyeceğim yani videoya. on bin mob sonrası tekrar görüşmek üzere.
You know where to find me tonight. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight.
on bin mobun ardından tekrardan merhabalar. Öncelikle açığı açıp kaç bin yaratık kesmişiz hedefimiz olan onu bir öğrenelim. yirmi beş bin sekiz yüz yaratığa ulaştığımızı görebiliyoruz. Tamı tamına yirmi saatimi aldı arkadaşlar bu farm. Yani çok güzel bir farm yaptık. Bu emeğe karşılık videomuza güzel bir like ve abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi yirmi saatte ne drop aldığımıza gelecek olursak toplamda on iki buz, on besimiz var. yüz bir M'de kutudaki coinslerden ve çöplerden nakit para çıktı. Çitin dropları üç ay önceki droplara göre beni üzdü. Çünkü toplamda elli beş adet çitin alabildim. Aynı zamanda diğer çarlara biriken toplamda on dokuz tane M S'miz var. Videonun en son kısmında da M S droplarını eklemiş olacağım. Şöyle de çitinleri tek tek göstermiş olayım. Bir yandan da hesabımıza geçelim.
on bin Eslant Giant Golem farmından yüz bir M nakit, on iki buz, yirmi yedi M yapar, on bir bes on bir M diyeceğim. elli beş içinde de yirmi altı M demiş olacağım ama düz hesap olsun diye diyorum. Normalde Warrior'ları ve Rogue'leri daha pahalıya satabiliyorsunuz. Mage ile Priest'lerde çöp neredeyse. Aynı zamanda bunları artı bir fiyatından hesaplıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle artı bir olarak satmıyorsunuz. Artı yedi basıp şansınızı deneyip öyle satacaksınız. Çünkü emin olun çitinlerden gelecek para iki katına çıkmış olacak böylelikle. Yani totalde yirmi saatte yüz altmış beş M para geldiğini söyleyebilirim slottan. Giderlerimize gelecek olursak da üç paket geniğimiz var yetmiş M, yetmiş tane de T S'miz var yedi M yapar. Çarlar ne kadar sağlam olursa olsun önemli değil çünkü T S yoksa çarlar ölüyor. O yüzden her saat başı T S basmak zorundasınız. üç bine yakında mana potumuz var. on beş M'de öyle diyebilirim. İşin güzel kısmı sadece üç çar üç bin tane pot yaktı. Slottan gelen mana potları mana masrafımızın çok büyük kısmını karşıladığını söyleyebilirim. Toplamda doksan iki M giderimiz var. Düz hesap olsun doksan beş M diyelim. Yani yirmi saatte slottan yetmiş M karım var. Aynı zamanda isteyen arkadaşlar da yirmi M'de premium masraflarını yazabilirler. Slottan net karım elli M. Bence gayet güzel para. Daha çitinleri bastığımız hesaba katmıyoruz bakın arkadaşlar. Minimum en ölüsü elli M buranın. Tabi bu çarlarınızın leveline, itemine göre üç aşağı beş yukarı fark yapabilir. Mesela ben elli M kastıysam yirmi saatte sizler kırk M kasabilirsiniz veya altmış M de kasabilirsiniz. Bu tamamen çarınızın kesme hızıyla alakalı. Kısaca bu slot benden artı puanı aldı. Bu zamanda nerede farm yapılabilir sorusuna buraya cevap olarak sizlere sunabilirim. Tabi her slotta olduğu gibi buranın da kötü yanı var. Her saat başı T S basmak zorundasınız dediğim gibi. Ek olarak da iki saate bir üstümüzü boşaltıp R P R yapabiliriz. R P R demişken işin güzel yanı ise Mage Charm'ı kullanmak zorunda değilsiniz. İki tane Mage silahlar patlamış olsa bile, yani stafflarımız patlasa bile slotu gayet güzel döndürebiliyorlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ve bu videomuzda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hazırlamış olduğum bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl butonuna tıklayarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın, mutlu kalın.
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pity my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer.
You're making me stronger, making me stronger, making me stronger, making me stronger. What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger. Run away, run away. And I know, and I know, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains. We have the key. Open your eyes and see. We are the ones who know the answers, and they ain't never gonna hold us back. They see us rising like we dancers. Oh, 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 oh. Imagine life without a purpose. Now picture everything you're fighting for. Oh, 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 oh.